Aynı otelde iki kadın evleniyordu. Tesadüfen ikisi de aynı gelinliği giymişti. Kilolu olan kadın çok sinirlendi. Damatlarını beklerken kırmızı duvağını kaldırıp diğer geline aynı gelinliği giydiği için bağırdı. Diğer kadınsa geri adım atmadı. Aynı kıyafeti giymenin korkutucu olmadığını, asıl çirkin olanın rezil olacağını söyledi. Tartışırlarken damatların yaklaştığını duydular ve aceleyle başlarını yeniden kırmızı duvakla örttüler. Fakat şaşırıp karışıklık yaptılar ve yanlış koltuklara oturdular. Kilolu damat nişanlısının oturduğunu sandığı koltuğu gördü. Ona yüksek sesle evlenme teklif etti ve sevinçle kilolu gelinle evlendi. Ancak arabadan indikleri zaman bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. Çünkü nişanlısı ince yapılı olmalıydı ama yanındaki kadın çok daha ağırdı. Bu sırada yakışıklı adam diğer gelini sırtına alıp arabadan çıkardı. O da aynı şaşkınlığı yaşadı. Çünkü nişanlısının kilolu olduğunu hatırlıyordu ama sırtındaki kadın çok hafifti. Kilolu gelin kırmızı duvağını kaldırdığında karşısındaki adamın nişanlısı olmadığını fark etti. İkisi de duvardaki düğün fotoğraflarını görünce büyük bir şok yaşadı. Kadın sonunda yanlış kişiyle evlendiğini anladı. Aynı anda yakışıklı adam da gelininin kırmızı duvağını kaldırdı ve karşısında çok güzel bir kız buldu. İkisi birbirine şaşkınlıkla baktı. Otelde yaşananları hatırlayan kız da yanlış adamla evlendiğini fark etti. Birbirlerine sevgiyle bakarken aralarında hafif bir çekim kıvılcımı doğdu. Bu sırada kilolu gelinle damat kavga ediyorlardı. İkisi de birbirinden kurtulmak istiyordu. Peki bu dört kişi arasında daha hangi hikayeler yaşanacak?